Şöyle bıçağım keskinlendim, dursun kenarda. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi yeşilimizi topladık, geldik, yemlik topladık, sirken otu topladık, yabani sirim topladık. Tam zamanda geldik, birer tane yağmur atıştırmaya başladı. Hafif de rüzgar esiyor. Bayağı üşüdük diyebilirim, tarlada 2-3 saat kaldık. Videomuz çok uzun olmasın diye videomuzu kapattık. Bu yeni videomuzu açtık. Şimdi otumuzu doğrayabiliriz. Şöyle leğene aktarayım.
Poşetler bulundu.
He, poşet ben de arıyorum arıyorum dedim, nereye indirdim diyor. Görmeyeceğim verdi. Halbuki aynısından evde de varmış. Ama artık ellerim battı. Takmaya da gerek kalmadı. Şöyle kenarda kalsın. Geldik, sobamız da tutuşmuş. Yanıyor şimdi yavaş yavaş. Bir yanda da çay demledim. Bir deste yabani sarımsak burada da.
Bir ot için gittin, kaç çeşit ot getirdin.
<laughs> Aynen. Hele özellikle bu dönemde sılmosluk otu diyelim. Bunu bulmak bayağı zor çünkü bizim buralarda kesinlikle bu şekilde pek olmazdı. İlk defa gördüm ve topladım getirdim. Meyir yemeğini yapacağım bugün. Bu fazla durmaz, batar diye bugün doğrayacağım ve meyir yemeğimizi yapacağız. Tamam. Bile poşet bile lekelendi ellerim gibi. <laughs> Şöyle elimin önünde dursun.
Lekesi de kötü. Gitmiyor.
El lekesi gitmiyor.
Babam diyor aman arabanın koltuklarına sürme.
He, yoksa değdi mi gitmiyor Hülya. Şöyle kötü olanları içine atarım poşet yanımızda.
İyi de toplamışız.
Evet.
Hemen gelir gelmez babaanneminkini verdik.
Evet. Yukarıda bir komşumuz vardı. Biraz ona verdik. Ben böyle tarlaya falan gittiğim zaman yeşillik gördüm mü illaki bakarım içinde yenilebilir otlar var mı yok mu? Ve varsa illaki toplarım. Bir 20 gün önce Malatya'ya gitmiştim ve geldiğimizde yol kenarında bir adam da bir eşiydi zannedersem. Yol kenarında durmuşlar ve ot topluyorlardı. Sonra eve gelince dedim keşke ben de gidip toplasaydım diyorum <laughs> orada. O dönemlerde de çoban çantası zannedersem vardı orada. Onu topluyorlardı. Bir de zaten yeşillik biter. Ondan sonra da yaprak dönemi gelir. Yaprak basarız. Salamurasını yaparız.
Evet, salamura yapılacak çok var.
Evet. Ayva yaprağı, tut yaprağı. Allah'tan bir şey olmazsa onları basarız. Onu toplaması çok zor ya Hülya.
Zor ama güzel oluyor kışın.
Evet.
Daha önceki bitmedi herhalde.
Bir seferlik kaldı. Çok az kalmıştı.
Onu da bir gün yapalım.
Yapalım. Bitsin o da.
Çok basmıştık geçen sene.
Bu sene biraz az yapacağım. İki küçük bidon yaparsam yeter. Bu otlarımız üstüne yağmur yağdığı için tertemiz. Sadece ben şimdi yabani otlar içinde seçeceğim. Doğrayıp ondan sonra yıkayacağım.
Ama hemen tohumlanmış. Geçen sene çabuk tohumlanmamıştı.
Bu sene erken tohumlandı. Ama gene de bir hafta 10 gün daha sürer diyeyim. Tazelik yönünde.
Yenileri çıkarsa belki.
Yani küçük küçük çıkar çünkü peş peşe. Bizim Adıyaman'da sürekli her sabah katmerini yaparlar. Hatta bu dönemlerde toplarlar ve dolaba koyarlar. Kışın her sabah illaki katmer yaparlar.
Sadece bu üç yavrumuz kaldı. Yağmur yağıyor diye altına giriyor annesinin. İlk defa bu kadar çok üstünde çiçek var. İnşallah bir şey olmaz, olur meyveleri. Güzel oluyor bunun elması. Daha açmayanlar da var. Annemler üstünü örtmüş. Gece soğuk olacak diye. Bir şey olmasın diye. İnşallah da bir şey olmaz. Şu anda da yağmur atıştırıyor.
Şöyle yeşilliklerimi hepsini doğradım, bitirdim. Bir sırmaşlık otumuz kaldı, bir yabani sarımsak kaldı. Şimdi onları doğrayacağım. Gerçekten bayağı zordu, yoruldum. Bir yandan ellerim de battı tabii. Tek şey içeri sıcaktı. Bir de çayım da demlenmişti. Bir de çay içtim. Hem çay içtim hem yeşilliğimi doğradım. Şöyle kenarıya alayım.
Çok da uzun tutmak istemedik, sıkıcı olur diye.
Evet.
Doğraması toplamasından uzun sürüyor.
Aynen. <laughs> Şöyle kalsın.
Çok azmış ama yeter herhalde yemeğe, değil mi?
He, bir yemeğe çok bile. Benden bol pancarlı olsun daha güzel olur. Şöyle hemen temizleyeyim. Bir de bunu mutfakta yapalım. Tüpte.
Olur.
Çünkü ben burada şeyleri üste koyarım. Teker sakallarını burada üste koyayım. Burada haşlansın.
Onları da şey yaparız. Haşlandıktan sonra buzluğa.
Evet öyle yapacağım.
Hazır hazır iyi olur.
Aynen. Onları hemen haşlarım. Soğuk suya bir tutarım. Ondan sonra direkt dolaba.
Sobada yerdeyken haşla.
Evet evet. Su da kaynadı ya üstünde.
Gittim, babaannem de doğruyordu.
Ha iyi.
O da yoğurtlayacak.
Güzel oluyor ya yoğurtlaması.
İyi yaptın diyor, getirdin.
<laughs> Diye niye bitir, ben bir de şey getiririm, su teresi.
İnsan tek oldum pek heveslenmiyor da. Gerçi biz zaten burada yapıyoruz. Babaannemi de çağırıyoruz.
Evet.
Hep burada yapıp yiyoruz.
Ama bazen de tabii ki belki canı ister, belki başka bir şey yapar, ya kavurur ya katmerini yapar diye.
Belki buzluğa koyar kızlar gelince yemek yapsınlar diye.
O da olur. Aynen. Ay Hülya var ya su gibi. Çok nazik.
Görüntüsünden bile belli nazik oldu.
<laughs>
Geçen sene iyi toplamıştık.
Evet.
Yemeğini iyi yapmıştık.
Yemek çok güzel oluyor. Çünkü hele özellikle yazın havalar ısındığı dönemler yapacaksın. Böyle tencerelerle yapıp dolaba koyacaksın buz gibi. Hemen tarlada geldiğin zaman buz gibi çıkaracaksın ve yiyeceksin yufka ekmeğiyle. Çok güzel olur. Bir de yeşil biber olur yanında veya da yeşil soğan olur.
Bu yemeği sen kimden öğrenmiştin?
Ben bu yemeği babaannemden öğrendim Hülya. Ben geldiğim dönemlerde yapardı. Bu ottan yapardı. Çünkü ben bu otu bilmiyordum. Ondan sonra öğrendim ve sürekli toplar toplar yaparım her sene. Bir sefer de dışarıda kaynanamla beraber işte babaannemle beraber pişiriyoruz dışarıda ocakta. Gene bizim bu siyah tencereydi. Böyle ağzına kadar dolu. Komşumuz geldi bir tane. Dedi ki bu ne yemeği dedi. Ne yemeği pişiriyorsunuz? Dedik meyir yapıyoruz dedik. Bu ottan mı yapıyorsunuz dedi. Evet bu ottan yapıyoruz dedi. Bu ot yenilmez yav dedi. Aynı böyle. Ondan sonra bekle dedim. Valla biraz bekle pişsin bir tadına bak ondan sonra da ki yenilmez. Ve sonra yemişti. Tadını çok beğenmişti. Diyor bizimkiler böyle yapmıyor. Aslında yapsalar daha iyi olur. İnsanlar hani en azından tadını bilir. Hem gençler de yese gençler de tadını unutmaz.
Sen Adıyaman'da öğrenmişsin onu. Orada çok yapıyorlar böyle şeyleri.
Benim özellikle teyzem onlar çok yapar bu meyir yemeklerini. Tabii meyir deyince sadece sılmosluk otuyla tek yapılmaz. Taze sebzelerle de olur, kurutulmuş sebzelerle olur, kabakla olur. Hepsi de birbirinden lezzetli olur. Ama bu otun yeri daha başkadır. Doğada yetiştiği için zannedersem tadı daha farklı. Ben bir gün bir tane hasta akrabamız vardı ve onlara gitmiştim. Geçmiş olsuna. Ondan sonra eşim dedi ki şu yemeği yapsın sana, sen iyileşirsin dedi, bu yemeği yersen dedi. O dedi tamam. Bir gece orada kaldım. Ertesi günü sabah kalktım ve bu otu aramaya başladım. Bu ot da onların yanında bir bahçesi vardı ve onlara yakındı. O ottan toplamıştım ve kocaman bir tencere yemek yapmıştım. Yemeği yaptım, soğuttum. Kovalara, o zaman stil diyelim. Onlara koyduk, dolaba indirdik. Ondan sonra çıkıp eve gelmiştim. Ve ondan sonra yediği zaman her zaman diyordu ki gerçekten de şifa gibi bir ilaç gibi bir yemekti diyordu. Şu şekilde böyle ufak tozlar olur. Böyle toz gibi ama toz değil, kendi şeyi o. Şöyle alt tarafları pembe olur. Şu anda havalar soğuk, ondan dolayı bu şekilde yeşil. Bu sılmosluk otudur. Yemeğini yapmak isteyenler de bu şekilde tam yakından çekiyoruz sizler için. Toplayıp yemeğini yapabilirsiniz. Bunu sadece meyir yemeğinde kullanmayın. Bunu haşlayıp cacık gibi de kullanabilirsiniz. Yoğurtlaması da çok güzel olur yani.
Saplarını da götürüp tavuklara dökerim.
Evet.
Geçen sefer döktüğümde nasıl yiyorlardı.
Teke sakalını doğradık. Şimdi kalkarım sobanın üstüne bırakırım. O sobanın üstünde haşlansın. Ondan sonra dolaba koyacağım. Bu da sirken otu. Şimdi kalkacağım ve meyir yemeğini yapacağım. Yabani sarımsak. Onu da inşallah diğer videomuzda katmerini yaparım. Meyir yemeğimiz için yoğurdumu tencereme aldım. Şöyle bir yumurta kesilmesin diye. 2 yemek kaşığı un. İyice karıştıralım, içinde topak kalmasın. Bu arada ben de yeşilliklerimi tertemiz yıkadım. Götürdüm sobanın üstüne koydum. Hülya tam 3 tencereydi. Onlar kaynasın orada. Sobanın üstüne yer kalmayınca mecbur mutfakta tüpte yapacağım yemeğimi bugün. Evet. Şöyle kaynamış su. Onu da ekleyeyim azar azar.
Ne kadar yoğurda ne kadar su ekliyoruz?
Ben 2 litreye 1 litre, 1,5 litre su katarım yoğurda. Biraz katı olsun yani, öyle çok cıvık olmasın. Evet. Şöyle bir su bardağı bulguru yıkadım, onu da ekleyeceğim. Meri yemeğim kesilmesin diye karıştıracağım fokurduncaya kadar. Bir yandan da soğanlarımızı doğradık, üste koydum, onlar da kızarsın. Hülya baktın mı pancarlara, haşlanıyor mu?
Baktım az kalmış.
Ha, iyi. Yemeğimiz pişinceye kadar o da haşlansaydı.
Babam sobaya odun attı.
İyi yapmış. Çünkü ben yemeği bırakamıyorum. Sürekli karıştırdığım için.
Kolay da bir yemek.
Evet. Sadece otunu toplama biraz sıkıntı. Onu da bulabilirsen hemen bir deste toplarsınız ve getirip hemen yemeğini yaparsınız. Şimdi şöyle.
Şimdi soğanlarımızı ekleyebiliriz. Sade soğan. Ay Hülya, tuzu da içine koydum. <laughs> Tuzumuzu ekleyelim. Ondan sonra da soğanlarımızı aktaralım. En sona tuzumuzu ekleyelim, kesilme olmasın. Soğanları ekledikten sonra da bir 5 dakikada o şekilde pişsin. Ondan sonra yemeğimiz hazır. Meyri yemeğimiz pişti. Şimdi bir tabak doldurayım ve Hülya babaannesine götürsün.
Yemeğimiz şu şekilde. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir tarif paylaştım. Yeşillikler topladık. Onlar hepsini doğradım, haşladım bir kısmını. Bir kısmını da meyir yemeğimizi yaptık. Bugün de videomuzu sonlandırıyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.